Hikaye. Başbakan İngiltere'ye gitmiş. Kraliçenin huzuruna çıkmış. Demiş ki majesteleri, bu kalıcı başarınızı neye borçlusunuz acaba? Bunun sırrı nedir? Kraliçe hiç düşünmeden çok basit demiş. Ben çok donanımlı, sadık, yaratıcı ve çalışkan bir ekiple görev yaparım. Ve onlar sayesinde başarımı istikrarlı bir şekilde devam ettiriyorum demiş. Ve bir örnek hemen sunmuş başbakana. Bana Tony'yi bağlayın demiş içeriye seslenmiş. Tony de eski başbakanlardan Tony Blair. Tony Blair'e bağlanmış. Kraliçe sormuş. Bak Tony demiş. Senin annenle babanın bir çocukları oluyor. Ama bu çocuk senin ne kız kardeşin ne de erkek kardeşin oluyor. Kim bu çocuk Tony diyor. Tony Blair hiç düşünmeden majesteleri elbette ki ben oluyorum diyor. Teşekkür ediyor, kapatıyor. Gördünüz mü Sayın Başbakan diyor bizimkisine. Evet gördüm efendim diyor. Türkiye'ye döner dönmez Bülent Arınç'ı çağırıyor. Bülent abi diyor. Senin annenle babanın bir çocukları oluyor. Ama bu çocuk senin ne kız kardeşin ne de erkek kardeşin. Kim oluyor bu çocuk abi diyor. Bülent Arınç kafayı karıştırıyor, sağa bakıyor, sola bakıyor. Bana izin verin şu Bakanlar Kurulu'nu bir toplayayım size. <laughs> Bakanlar Kurulu toplanıyor. Hiçbir bakan işin içinden çıkamıyor. Türkiye sıkıştığı zaman kimi arar? Kemal Derviş. Hemen Kemal Derviş bağlanıyor. Bülent Arınç diyor ki Kemal Bey size bir sorun var. Buyurun. Sizin annenizle babanızın bir çocukları oluyor ama bu çocuk sizin ne erkek kardeşiniz ne de kız kardeşiniz oluyor. Kim bu çocuk Kemal Bey diyor. Kemal Derviş hiç düşünmeden Bülent Bey rica ederim tabii ki ben oluyorum diyor. Teşekkür ediyorum diyor. Kapıyor. Ceketini ilikliyor. Koşa koşa başbakanın makamına. Buldum sayın başbakanım diyor. Kimdir abi diyor. Kemal Derviş diyor. Başbakan. Olur mu abi ya? Olur mu abi ya diyor. Doğru cevap Tony Blair diyor.